Ömer Yağız'la yine bir park günü. Ne haber oğlum?
İyiyim. Like atmayı
Hep hatırlatalım bunu. Like atın arkadaşlar. Abone olun.
Zil tuşuna basın.
Videomuzu beğenin. Zil tuşuna da basın. Ömer Yağız parka geldi bugün.
Evet.
Hadi. Hava nasıl? Hava güzel.
Evet.
Hadi kay bakalım. Hangisinden kayacaksın?
Şuradakinden.
En yükseğe, en yükseğe. Kay bakalım. Oo, bu parkta da hiç kimse olmuyor oğlum. Hep biz yalnız oluyoruz. Tersten mi çıkacaksın? Hadi çık bakalım. 3'e kadar sayayım, çıkabilecek misin? 1, 2, çıkamadın.
Ya.
Oradan düşersin.
Ya ne?
Hadi hadi hızlıca.
40'a kadar say.
1, 2, 3, 4, 5, 6 düşeceksin.
Hızlı sayma.
Aşağı düşeceksin.
Tamam, saymadım.
Düşersin. 1, 2, 3. Hadi çık. Çok zor oldu. Kay bakalım.
Buradan atlayayım.
<gasps> Hayır tabii ki de atlama.
Burada.
Atlama. Hayır düşersin.
Düşmez.
Bak bana.
Bakayım.
Hayır atlama.
Atlayacağım.
Atlama oğlum. Düşeceksin. Of.
Yüksekten atladım.
Of ne kadar yüksekten atladın. Gel bir de bu maviliği olana çık. Güzel renkliye.
Buradan atlayayım mı?
Hayır tabii ki de.
Atlarım.
Atlama düşersin.
Atlarım, yemin ederim.
Hadi çık çabuk çık.
Suya istersen atlayayım.
Gel bakalım.
Atlarsam ben de çizgiyi
Eticin mi?
Evet.
Eticin alırım ama atlamanı istemiyorum. Oradan mı? Buradan kaysana. Bu çok hızlı kayıyordu.
Buradan
Hayır hayır atlama.
atlayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar düşersin ya. Düştün değil mi?
Yavaş.
Gel bir de şundan çık. Şundan kay. Bu çok hızlı kayıyor. Bakalım ne kadar hızlı kaydığını görelim.
20 kilometre. Ay, sen 40, 50'ye kadar da bana
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. Geldin. Hızlıca kay. Bu çok hızlı kayan bir kaydırak. <gasps> Gerçekten ne kadar hızlı kaydın.
hayvan gibi hadi.
Hayvan demiyoruz, çok ayıp. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenin.
Abone olun.
Abone de olun. Bay bay. Hadi gel gidelim.